Arkadaşlar selamlar. Biz şimdi afet bölgesine gönüllü olarak gidiyoruz. Afet bölgesine kalkan uçaklar genellikle boş gidiyormuş, geliyormuş. Bence siz de eğer çok çok önemli hayati bir meseleniz yoksa burada olabilirsiniz. Fatih burada, Doğukan burada, Umut burada.
İmkanı olan gelsin arkadaşlar.
Aynen öyle. Arkadaşlar, kendi bulunduğunuz il ve ilçelerdeki kaymakamlıklardan önce gönüllü olma formu dolduruyorsunuz. Sonra da sizi otobüslere bindiriyorlar. Yakınınızda olan havalimanına gidiyorsunuz. Günaydınlar. Şimdi bizi burada böyle bütün gönüllüleri, hatta Rusya'dan, İsrail'den, bütün böyle diğer ülkelerden gelen, yardım etmeye gelen profesyonel insanlar da var burada. Hepimiz otobüslere binip yardım yerlerine aktaracaklar bakalım. Öyle elimizden geleni yapacağız. Umarım bir işe yararız. Arkadaşlar, burası harbiden rezalet durumda ve ne televizyon var, ne organize olmuş bir ekip var. Bilmiyoruz ne olacak. Yani ölüler çıkartılıyor. Bakalım, organize olmaya çalışıyoruz ama biz kendi başımıza elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Göçüklerin altında insanlar var. İmece usulü işte yığınları kaldırıyoruz falan ama ekiplerin gelmesi gerekiyor. Bakalım, şimdi valiliğe geldik. Bir ekip ayarlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar, durum gerçekten o kadar vahim ki şu gördüğünüz iş aletini biz getirdik. Abiyi zorla buraya getirdik. Yoksa buraya kimsenin geleceği yoktu. Hiçbir yere de kimsenin geldiği yok. Sadece ambulans sesi duyuyoruz burada. Arkadaşlar, Adıyaman'a gelecek olan yardım ekipleri, gönüllüler, hilti, kazma, delici, kırıcı, yıkıcı ne varsa yanlarında getirsinler. Çünkü buradakilerin hiçbiri artık iş görmez duruma gelmeye başladı. İhtiyacımız var.